Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım mutfağın içini düzenleyeceğim. Koronavirüsü dolayıyla paketini direkt çöpe attık arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. İlk önce burayı açıyorum. Burada buraya hemen tabaklarımı şöyle şuraya koymak istiyorum. Evet, dağılmazsa, dağılmazlarla olmuyor. Buraya tencerelerimi koyuyorum. Şöyle. Bunu bir küçüğü. Bu onun da bir küçüğü. Evet, onları böyle koyacağım. Hemen altına da tenceremi koymak istiyorum. Evet, buramı kapata, burayı kapatabiliriz. Şöyle. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Buraya karpuzumu koyacağım. Şöyle karpuzumun yarım dilimi var. Burada iki tane portakalımız var. Şöyle. Burada iki tane muzumuz var. Allah. Böyle. Burada küçücük iki tane limonumuz var. Burada da havuçlarımız var arkadaşlar. Bunları buraya koyuyorum ve burayı da kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bu fırın buna basınca böyle şey yanıyor. Buraya da ışık veriyor. Evet arkadaşlar, o zaman hemen şuramıza geçelim. Buraya tepsi koymak istiyorum. Şöyle buraya bir tepsi koyalım. Buraya yok, e, pasta pasta koyacağım. Bakın pastayı yemişim, bir dilim kalmış. Kapağını kapatıyorum. Ve şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hemen altına karabiberlerimi, karabiberlikleri koyacağım. Şöyle bir tane daha vardı. Yok, ya da bunları buraya koymayayım. Ne koyayım buraya? Şu soslarımı koyayım, evet. Şöyle soslarımı koyalım. Bu üzümlü sos. Bu da çilekli sos arkadaşlar. Buraya ne koysam diye düşünüyorum. Ha, bu arada arkadaşlar bu adını unuttuğum bir şey. Bunu buraya koyuyorum, asıyorum. Bu da bir tane kaşığımız arkadaşlar. Onu da buraya asıyorum. Asma yerleri var. Ee, <laughs> babam da arkadan söylüyor ne olduğunu. Ee, e, ne koyayım? Evet, bardaklarımı buraya koyacağım arkadaşlar. Kararım ver. Bardaklarımı şöyle buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi buramı da kapat, burayı da kapatıyorum. Şimdi burayı açıyorum. Buraya da bu kalan malzemelerimi koyacağım arkadaşlar. Şuraya şunları. Şöyle. Buraya tuzluklarımı, tuzlukları şöyle koyalım. Evet. Buraya iki tane tabağımız var. Onları koyuyorum.
Ve buraya da kahve bardaklarımı koyacağım. Arkadaşlar. Ve mutfağımız tamamlanacak. İsterseniz mutfağımızın dışına da bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi beyaz bir dolap var. Burada musluğumuz var. Musluk şöyle oynayabiliyor. Buraya kirlileri, buraya da yıkadıktan sonra yerlerine yerleştiririz. Burada ocağımız var. Böyle düğmeleri var. Burada fırınımız var. Hemen göstereyim. Böyle açılıp kapanıyor. Bunlar çıkıyor. Hemen altında küçük bir sebze, sebze yeri var. Şöyle oraya yemeklerimi koyuyorum. Burada dolabımız var ve burada da dolabımız var. Arkada, aa, bu arada burada da asmalık yerimiz var. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.